Yar sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak. Olanlar bana olacak, kimin umrunda? Benim umrumda, zalim benim umrumda. Yar sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak. Olanlar bana olacak, kimin umrunda? Benim umrumda, zalim benim umrumda. Yar sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak. Olanlar bana olacak, kimin umrunda? Benim umrumda, zalim benim umrumda. Yar sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak. Olanlar bana olacak, kimin umrunda? Benim umrumda, zalim benim umrumda. Yar sana yazık olacak, dal kırılıp gül solacak. Olanlar bana olacak, kimin umrunda?